Merhaba arkadaşlar. Saadetin Mutfağı'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber kahvaltılık hazırlayacağız. Çok güzel, çok lezzetli bir tat. Şöyle bakalım malzemelerimize. Herkesin evinde olabilecek malzemeler. Bir iki tane biberim, yarım soğanım, sucuk, sosis, bunu siz çeşitlendirebilirsiniz. Kavurma bile olabilir. Domates ve peynir. Peynir de çeşitlendirilebilir. Kaşar peynir olabilir veya farklı bir peynir olabilir. Bir miktar tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber. Bu kadar basit. Hadi gelin beraber yapalım. Tereyağım erirken şöyle soğanlarımı alıyorum. Biraz kavrulmasını bekleyeceğim soğanların. Sabah sabah soğan demeyin. <laughs> Çok lezzetli oluyor. İnşallah denersiniz. Ben biberlerimi de atıyorum. Biberlerim biraz büyük gelmişti. Tüm tümdü. İkiye böldüm ben onları. Ben bu aşamada malzeme listesinde yoktu ama ister katın ister katmayın. Tercih meselesi. Birazcık toz biber atıyorum. Acı olmayanından. Bir çay kaşığı kadar falan. Tamam. Ne kadar ses yaptı.
Şöyle tuzunu da ayarlayalım. Bir çay kaşığı kadar kattım. Çünkü peynirimiz de var. O da tuzlu. Şöyle domateslerimizi üzerine. Ah ah, şu kokuyu alabilseniz. Şöyle. Az önce tuz katmıştım ama domateslerin üzerine şöyle azıcık azıcık serpiyorum. Sonrasında bir çay kaşığı kadar karabiber serpiyorum. O birazdan kaybolacak. Bu kadar. En son peynirimizi katacağız arkadaşlar. Bunları böleceğim böyle şöyle küp küp. Şöyle şöyle üstüne atacağım. Biraz domateslerim yumuşasın. Şöyle örtüyorum. Sonra tekrar buluşalım. Şöyle bir kontrol edelim. Biraz daha dursa iyiydi. Neyse ben çevireyim, sonra tekrar bakarız. Şu an kahvaltılığımız hazır. Sadece peynirini ekleyeceğim. Siz dediğim gibi istediğiniz peynirle çeşitlendirebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.